Arkadaşlar büyük kavun burada. Bu da küçük kavun. Oğlu. Artık oğlumu kızımı bilmiyoruz. Büyük kavun kaçıyor. Yürü var ve sen de ananın yanına bırakalım. Gel. Anam. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Bunlar bize fazla alışkın değil arkadaşlar. Var be. Var be kızım. Ha. Üç tane yavrusu var arkadaşlar bunun. Büyük kavun kaçtı gitti. Bir tanesi de yavrunun siyah. Anaların emiyeli. Bunlar burada duruyor arkadaşlar. Öbür iki tane o anneleri ölen yavrular var. Onlar günden güne büyüyorlar tabi. Onlara şırıngayla mama yapıp veriyor anam. Emzisini de buna verdiydik. Bir kere emzirdi, sonra bir daha kabul etmedi. Kaçtı onları görünce. Kendi yavrularını emziriyor. Gel. Gel. Arkadaşlar kavun geldi yine. Aslan gibi yattı evin içine. Oğlum. Babamın kedisi bu. Kavun. Ne ettin lan?
Bizim kedilerimiz hiç civciv falan kapmaz. Bunlar.
Bunlar arkadaşlar hayatta civcivle yanında yatsa da
Bir yabani kedi var. Zaten üçü bir vardı, birini uçurmuş.
bir tane kedi var arkadaşlar.
Bahçeden uçurmuş.
O
Küçük kedi nerede?
hangisi?
Küçük kedi nerede?
Bunlar burada baksana. Daha analarını emiyeli.
Neredeler?
Daha.
Allah'ım.
Bakıyor baksana onlara.
Ne edeyim Rabbim, ne edeyim? Kedisi olmayanlara bunları birer tane verebilirim. Baksana neyle seviyor anaları. Hı.
Bunlar arkadaşlar bir zaman bize göstermedi bu kedi.
Paketleyeyim ben bunu.
Saklamış.
Dışarılara da <laughs> kedisi olmayanlara kargoyla yollayayım.
<laughs>
<laughs> Kızlarım. Oh, ne kadar iyi rahatınız. Bunda her şey yiyorlar gayrı.
Tabii canım bunu alıştılar ya, büyüdüler. Baksana beyefendinin keyfi yerinde.
Bunlar şeydi de şu kilimleri falan yıkayacağım.
Ne edelim? Mama vereceğim. Ne diyeyim? Acıktılar. Öğlen oldu. Ne etsin?
Annesiz de arkadaşlar bayağı büyüdüler.
Ne etsin?
Tabi ana sütü emmeyince bak bunlar ana sütü emdiği için bunları biz saklıyordu bile, görmüyorduk yani.
Tabii. E, soğanı çıkardı daha. Yeni çıkardı.
Ya bunları bilmiyorduk arkadaşlar biz. Sonradan baktık peşinde geziyorlar. Büyütmüş.
Ya.
Yavrular bile bizi görünce kaçıyorlardı. Yeni yeni alıştılar.
Şimdi ben bunları mağazaya koyacağım da hep şunları kıyamıyorum şimdi. Bunları kıyamıyorum yani. Onlar da bir Allah'ın yarattığı canlı. Onun için keyiflerini bozamıyor işte.
Keyifleri yerinde.
Hadi. Kavun da çok yaramaz.
Kavun bir keresinde
Kavun çok yaramaz.
buzdolabını açmış da içine oturmuş arkadaşlar.
Buzdolabını şöyle çevireceksin Fatih. Takla sopasına gidelim diyeceksin ama
Sizlere küçük yavruları çekeyim dedim arkadaşlar şöyle
yağmur var yine.
analarını emerken. Yağmur var yine ana bugün.
He?
Bugün de şiddetli yağmur var.
Bir saat gitsek gelemeyiz mi Fatih?
Valla Fatıma! Gel kızım gel. Arkadaşlar Fatıma da geldi.
Fatıma çok seviyor kedilerini.
Fatıma da burada.
Pirinççiden bir şeyler aldık.
Gel kızım gel. Fatıma yeğenim arkadaşlar.
Fatıma karpuz aldı.
Fatıma, Berat, Hasan. Gel kızım gel.
Koca karpuz aldı Fatıma. Keseceğiz biraz sonra değil mi kızım?
Hı hı. Evet babaanne.
Cüzdandan çıkardı parayı.
Hı hı.
Gel bakalım ne aldın gel. Arkadaşlar Fatıma da burada. Ne diyordum ben Fatıma, de bakayım sen bana.
Anne.
Hani ne diyordum ben?
Fatih Yavuzlu YouTube kanalına hoş geldiniz.
Senin de kanalı var mı Fatıma?
<laughs>
Berat'ın kanalı mı?
Kızım.
Kavun koymuşlar. Kavun.
Küçük yavrular burada bak senin yavruların.
Hmm.
Onların hepsinin ismi var.
Hangisi?
Fatıma,
Fatıma bakmış ana.
Kırmızı Fatıma koymuşlar. Ha, e, Eşek Berat Fatıma, e, Civciv Berat, Civciv Fatıma, Civciv Hasan,
<laughs> Onlar sizin onlar. Üç tanesi de.
e, yeni doğmuş Beyaz Hasan.
sarı ben diye. Sen zaten sarısın.
Sarı civciv.
Hayır, sen kırmızı demişsin.
Bunu kırmızı diyor.
Sarı çiçek bu. Sarı çiçek var ya.
Ne aldın sen pirinççiden?
Ha?
Ne aldık Fatıma?
Pirinççiden ne aldın?
Bunu aldım.
Kocaman karpuz aldık.
Hı hı. Kocaman karpuz aldık. Bizde vardı. Ama yedik birazını.
Hı.
Fatıma bizimle arkadaşlar. Köye, köye gezmeye geldi.
Kalbi annen duracak bu. Pazara gideceğiz.
Hı hı.
Pazara gideceğiz. Fatih.
Kastamonu'dayken sayıyordu. Babaanneme gideceğim, pazara gideceğiz diye.
Salı mı gitsek pazar pazartesi Kastamonu'ya gidelim. Pazartesi.
Hayır. Pazar burada da var. Pazar da burada da var.
<laughs> Burada da var pazar değil mi oğlum?
He.
Bizim de pazarımız var.
Her yeri var.
Her yerde var para olduktan sonra.
Hı.
Ya.
Böyle.
Ne var kavun?
Çamaşır alacağız buna.
Üst baş alacağız diye.
Çamaşır değil lan kıyafet. Şimdi öpüşüyorlar.
Baksana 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 baksana. Annelerinin oyun oynuyorlar burada bak.
Annesi mi? O, o mu annesi anne? Ben bilmiyorum.
Tabii. Bak biri siyah, iki tanesi sarı.
Hı.
Bak oynuyorlar, gördün mü?
İki tane siyah, iki tane sarı.
Ya bak karınları doyunca oynuyorlar.
Oynayalım, dövüş etmiyorum ama.
Hı hı, kavga etmez onlar. Kardeş onlar. Sen de böyle küçüydün bak.
Oyn. Ha.
Büyüdün. Ya.
Ben nasıl büyüdüm anlam.
E?
Ben, ben nasıl büyüdüm bilmiyorum.
Kaça gidiyorsun sen?
Aa, e, birinci sınıfa başlayacağım.
Hadi bakalım. Küçük Fatıma.
Sonra bitince birinci sınıfa başlayacağım.
Bak küçük sarı kedi sana benziyor. Görüyor musun? Bak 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 bak. Bakıyor oradan bak.
Hı. İki tane sarı kedim var. Ya bu kadar kediyi siz nereden buluyorsunuz?
Neyi?
Bu kadar kedi.
Geliyorlar.
Nereden çıkıyor bunlar eve ya? Bizim evde hiç kedi yok. Sizin eve nasıl giriyorlar?
Nerede yok? Sizin şeyde var ya, odunlukta dolu kedi. Baban
Ama eve girmiyor bizim eve. Eve kedi girmiyor. Buraya nasıl giriyor o kediler?
buraya geliyorlar.
Camdan mı atlıyorlar? Al.
Ha camdan atlıyorlar.
Camdan mı? Bunu.
Ne? Yok yemiyorum kızım, yemiyorum.
Limonlu da var. Limonlu, armutlu, karpuzlu. Ne dedi?
Anasıyla neyle oynuyorlar görüyor musun? Neyle seviyorlar bak annelerini. Ya karın, karınları doydu.
Anası bunları bunlar niye tüylerini yalıyorlar?
Seviyor kızım işte yavrularını.
Ha işte öpü, öpüyor yani.
Tabii. Şefkat gösteriyor.
Çok güzeller ya. Çok güzel oyun oynuyorlar. İşi yok. İşi yok bu.
Yağmur gelmeyeceğini bilsek şeye giderdik. Hasan dedesine giderdik Fatıma.
İşte yine hava çok bulutlu.
Nerede kazandın?
Hı?
Bulutlu hava.
Tarlada mı?
Hı?
Perdeleri. Tarlaya yağmur geliyor kızım.
Arkadaşlar anam örtüleri, perdeleri hepsini yıkamış.
Hı?
Mazda oyn Maz oynama yeri var mı?
Korkutma Fatıma, korkutma kızım. Siyahındaki dada baksana.
Sizleme yapalım mı bu?
Bu ben izleme sevmiyorum.
Fatım. Neden?
Ne seviyorsun kızım?
Saçta yapalım güzel kocaman.
Pasta mı?
<laughs>
İşte pastayı severim.
Vay.
Pastayı niye sevmiyorum?
Sen yap ben yiyeyim ne olur.
Ben nasıl yapayım ya?
Niye sen böyle yap? He?
Ben yapmayı bilmiyorum ki.
Sen öğrenmedin daha.
Yok.
Neden?
Gari büyüdün Fatıma sen.
Pastacından yapamıyorsan.
Hı?
Pastacıdan.
Bak ama.
Hı, pastacıdan.
Nasıl alayım?
Al.
Pastacından aldı yani.
Ha.
Çok güzel pastalar vardı.
Paramız var mı?
Vay.
Parayı tutmasan gider kızım elinden. Parayı tutacağım. Çantada dursun. Ya. Bunda hani e, kediyi orada kargalara şey sarımsak bıraktık. Motoru kenara çektik. Orada oturuyordum. Babana tavuk aldırdı oradan.
Tatlışım.
Onun kokusuna oraya geldi. Şundan az bir kabacaydı orada.
Hem bak.
Küçük yavruları değil mi?
Bak aldık parayı.
He. Geldi. Ben de o derinin derilerini soydum. Buna verdim. Yüzdüm derisini. Pişmiş tavuğu. Orada yedi. Beni bırakmadı bir daha. Ben de kıyamadım. Gel dedim seni köye alayım da gideyim. Koca köye sığmayacak mı sen dedim. Geldim üretti.
Sonra da büyüdü işte.
Hacı dedi rahmetli oldu işte. Ona verdim dedi. Orada bir tane yavru yaptı ilki. Demek ki yavruyu bilmiyorum aldı geldi bana bu evde tıkıl tıkıl arkasına takmış onu.
Ay manyak.
Kocaman oldu baksana dım dım. O da bir tane kedimiz daha var arkadaşlar. Bunun yavrusu geçen seneki yavrusu.
Bu sene bu sene de üç tane yapmış.
Evet.
Nereye yaptı nereye yaptı bu hani kedile mi yedi düşünüyordum.
Saklamışmış yavrularını.
O tırmıklamıyor kızım, onların tırmıkları yok.
Korkma Fatıma, korkma.
Fatıma değil tırmıklayalım beni diyor.
<laughs> Ona da senin gibi çocuk Fatıma.
<laughs> Onların tırmıkları yok kızım.
Ya bunu ne?
Bak seviyor seni bak. Bak nasıl oyun yapıyor senden bak. Gördün mü? Sen alış hayvanlara kızım, korkma hayvanlardan. Hayvanlar sevilir. Ya. Tamam mı?
Hı.
Onların tüyleri çıkmıyor.
Arkadaşlar bugün de sizlere küçük kedilerimizi göstermiş olduk.
Heh.
Bunların tabi anneleri olduğu için bunlarda sıkıntı yok.
Şimdi öbürküleri onları doyuracağız.
Öbürküle acıktıkları zaman bağırıyorlar hemen.
Ya Fatıma.
Kızım be. Sen iş
Ha bunlar.
Fatıma da bu ara bizimle.
görsen bir kere Fatıma bana yardım ederdi değil mi kızım?
Hı.
Yemek yapardı bana, çay yapardı.
Ne yapayım? Ben yapalım mı?
Öğrendin. Sen bana baka baka öğreneceksin. He? Bir mutfak oyunu bağlayın kızıma.
Hı hı.
Kolları sığar.
Ha, annem bağlıyor bana.
Bir de terlik ayağına tıkkıdı tıkkıdı.
Annem bana bağlıyor anne.
He.
Ben de yoruyorum ona.
Vay. Siz bize e, hani şey yapın, kısır.
Kısır mı? Neyle yapılıyor kısır?
Kısır yapıyordu Berat. Hani çiğ köfte yapıyordu Berat.
He he he. Çiğ köfte yaparım.
Sen öğrenmedin mi ondan?
O kadar malzemelerini katacaksın, yoğuracaksın.
Oo, güzel otur şöyle.
Ne yoğuruyor Fatıma?
Güzel otur. Şöyle heh, düzgün otur. Malzemelerini katınca sen yapar.
Fatıma bak.
Mercimek lazım, soğan lazım, biber lazım.
Başka?
Başka? Nar ekşisi katıyoruz üstüne, marul.
Başka?
Hmm, hmm, bilmem, bilmem.
Başka ne kızım? Tekrar baştan say.
Çiğ köfte.
Kaç tane? Kaç katılıyor?
İşte soğan katılıyor, bir, şöyle, biber katılıyor soğanla, biber, kırmızı biber. Sonra
Değil mi?
Fatıma'nın cüzdanı da var arkadaşlar.
Hı.
Salih emmisi para vermiş Fatıma'ya. Harçlık mı verdi Fatıma sana?
hı hı.
Hı.
Cüzdanıyla pazara gidecek Fatıma.
Evet. Cüzdanı burama alacağım, onu alacağım cüzdanı gideceğim.
Heh.
Ne alacağız acaba?
Ne alacağım?
Hı?
Bilmem, elbise alırım, oyuncak alırım. Dolu param var yani.
Hı.
Baksana. Dolu param.
Şimdi onları bir ellem.
Cüzdanını hiç çıkartma boynundan Fatıma.
Hı hı. Zaten her yerde gezerim cüzdanımı. Boynuma dokuyorum, dışarılarda gözüküyor.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Berat da gelseydi e,
Çoraplı donu alacağız. E, amcası bak.
Her şeyi alıver anam buna pazara gidince.
Çoraplı donu yırtılmış.
hı, yırtık düşüyorum.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Kastamonu'da hep düşüyorum.
Başka, başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
Selam selam söyle hadi herkese. Herkese selam yolla.
Bay bay.
Hoşça kalın.